Herkese merhaba sevgili takipçilerimiz. İstanbul'da yaşayan hemşehrilerimizden çektiğimiz bu üçüncü videomuz. Bugün Burhan amcaya konuk olduk. Burhan amca merhaba.
Merhaba canım.
Hoş geldin. Siz de hoş geldiniz. Burhan amca seni tanıyalım. Kaç yaşındasın? Nerede doğdun?
Vallahi ben Epçe'de doğdum. Epçe'de doğdum. Babam iki evlenmiş. Annemin üstüne bir hanım almış. Hanım da Amerika'daymış. Adam. Onun hanımını alıyor o şey yapınca. Şimdi iki tane hanım oluyor. İki tane Necati de doğuyor. Ben de doğuyorum benim anamdan. O kendi anasından doğuyor, ben kendi anamdan doğuyorum.
Öyle mi?
Evet, ikimiz ayrı ayrı anamızdan doğuyoruz. Ben şöyle bir 4 aylık falan 5 aylık olunca veya 5 ay, 2 sene veya 5 ay. Ondan sonra bana yengem alıyor, amcamın hanımı. Onun da çocuğu olmuyormuş. Beni alıyor. Beni alıyor, bak diyor ki madem ki şey yapamıyorsun, çocuğa bakamıyorsun, biz bakalım diyor. Beni alıyorlar onlar.
Onlar mı büyütüyorlar seni?
Evet, onlar büyütüyor beni.
Tamam. Hacı annemizi de bir tanıyalım. Hacı anne, senin adın soyadın ne? Sen nerelisin?
Ben Şahmerikliyim. Zeliha Ağca, Ömer Öztürk'ün kızıyım.
Tamam Hacı anne. Ne zaman evlendiniz Burhan amca?
Biz 1950'de evlendik.
1950'de.
1950'de 12. ayın 10'unda.
Hacı anneyi nasıl kandırdın Burhan amca?
Kandıramadım ki o beni kandırdı.
<laughs>
Şimdi efendim biz evlenmeye ne bir ufacık çocuğudum ben. Getirdiler bunu, o dev abi bir kadın eğer bana vicdansızlık yapsa iki tokat atsaydı. Tamamdı, bir şey diyemezdim. Döverdi beni icabında. Dövmedi ama sayardı beni.
Büyük müydü senden? Senden büyük müydü?
Vallahi öyle gibiydi ama kızların kemiği iri iridir, bu biraz tor büyümüş galiba. Çok boyatmıştır. Evet.
Burhan amca siz hangi kabiledensiniz?
Biz Ağcalardan.
Ağacılardan.
Evet.
Peki ne zaman gurbete gittin sen? Çok genç yaşta gurbete gittin galiba.
1948 senesinde şeye çıktım.
Gurbete çıktın.
Gurbete çıktım. Ama fazla kalmadım. Geldim gittim.
Ama uzun zamandır da Epçe'de yaşamıyorsun bildiğim kadarıyla.
Yaşamıyorum. Yaşamıyorum, evet.
Anladım.
Ondan sonra temelli olarak çoluğu çocuğu 1966'da taşıdım İstanbul'a.
1966 senesinde.
66'da taşıdım.
Hacı anne, sen nasıl tanıdın Burhan amcayı? Nasıl evlendiniz?
Dedim ya,
Sen büyüksün dedi Burhan amca senden için.
olabilir de benim babaannem ya işte dedim ya halası evlatlık aldı ya.
Evet.
O benim dedemin üvey kızıydı. O geldi gitti benden bir çocuk istiyor, benden çocuk istiyor. Dedem dedi ki ikiniz de büyüsün dedi. Ben vereceğim dedi. Dedem sözünü verdi ama annemin babam razı olmadı vermeye. Ondan sonra dedem dedi ki vereceğim hiç dedi. Ondan sonra ben sözünü verdi, dedem öldü. Biz 2 sene nişanlı kaldık.
2 sene.
İki sene nişanlı kaldık, birbirimizi görmedik.
Allah.
Ondan sonra evlendik, işte çoluğa çocuğa karıştık.
O dönemlerde de pek böyle 2 sene nişanlı kalma yoktu değil mi yani?
Yoktu da.
Yok.
Yoktu.
Yok.
Ondan sonra işte neyse oldu, 2 sene nişanlı kaldık. Bu, amcasının yanına evlendik, gelin geldik. Hatimli düğünü, kaza düğünü daha amcası.
Maşallah.
Çok mallar kesti, etleri pişirdi. Ondan sonra 2 sene, ondan sonra işte çoluğa çocuğa karıştık. Bu askere gitti, çocuklar büyüdü, İstanbul'a geldik. İşte böyle yaşadık gidiyor, o da sınavdı.
Maşallah. Allah uzun ömürler versin.
Amin.
Hacca gittiniz mi Hacı anne?
5 sene kaldım ben hacı.
5-6 sene kaldım.
Arabistan.
Bu 12 sene kaldı.
Maşallah.
Ben de 5 sene kaldım yanında. O da gitti. Metin abim de oradaydı.
Öyle mi?
He.
Kaç çocuk var Burhan amca?
6 tane diyelim. 5 tane ama 6 tane. Bir de Metin'den aldık. Yetmiyor gibi.
<laughs>
Evet.
Metin'in yavru vardı. Onu aldım ben büyüttüm.
Öyle mi?
Evet.
He, onu ben büyüttüm. Akşam
5 çocuk var.
diyor ki 6 çocuk diyor, beni de say diyor. <laughs>
Peki ne iş yaparlar çocuklar Burhan amca?
Çocuklar birisi benim torunlar şeyde İngiltere'de.
Çocuklar, senin çocukları sor.
Benim çocuklarım diyor.
Evet, evet.
Ha benim çocuklarımdan muhasebecilik yaptılar. Meslekleri o. Oradan ayrıldı, emekli oldu. Ondan sonra bir rahatsızlaştı. Ondan sonra pek bir işe başlamadı. Şey yapmadı.
Sen emeklisin.
Ben emekliyim.
Ne iş yaptın gençliğinde Burhan amca?
Ben gençliğimde buraya geldik, hiçbir şey bilmek. Köyden geldik. Köyü biliriz bir de işte tanıdıklar vardı bizim. Onlar vasıtasıyla geldik ondan yanında. İşte çalıştık. Efendim şey yaptık. Evlerine giderdik. Bilmem ne yapar. Akrabalık da vardı. Develi'den akrabalık da vardı bizimle.
Evet.
Onların akraba diye onların yanına geldik. Onlar da epey kaldım. Aşağı yukarı 20
Demir mağazasında çalıştı. Demir mağazasında çalışıyordu.
demir mağazasında tezgahlardım.
Ha.
Ben bakıyordum. Alan satan her şey yapan bendim. Yani onlar beni parayı marayı onlar gösterdi bana.
Şimdi videodan önce biraz sohbet ettik biz seninle. Şu anki askeriyenin TCG Anadolu gemilerini yapan şirkette çalışıyormuşsun, öyle değil mi?
Tabii. Ya o şirketin kolu yani.
Evet.
O şirketin
Kaç yıl çalıştın orada Burhan amca?
ben orada 22 sene bir çalıştım. 12 senede bir. 12 senesini Mekke'de çalıştım.
Başka yurt dışına gittin mi?
Yurt dışına İngiltere'ye gittim. 4 sene de orada kaldım.
Maşallah.
Sezai Türkeş'in şeyi olarak damadı vardı. Orada da bir depo işine baktık. Ondan sonra döndük geldik. Ondan sonra Arabistan'a gittik. Arabistan'da 12 sene kaldım. O şirketin satın alma işlerini yaptım. Alışverişli Araplar.
Peki.
O şirket de ikinci Boğaz Köprüsü'nü yapan müteahhit.
Peki Hacı anne, Burhan amca zor bir koca mıydı?
Efendim? Yok.
Yani gençliğinden bu tarafa baktığında şöyle memnun muydun eşliğinden?
İşte.
<laughs>
<laughs>
İşte öyle deme, biraz methet şöyle koltuğumu kabart ya.
Burhan amcanın işi alışveriş olsun, bir gözüne bir şey gözükmez.
Sinirli miydi biraz?
Ay, sinirli, sinirli, sinirli.
Öyle mi? <laughs>
Siniri var. Siniri var.
Gençliğinde de öyle miydi?
Gençliğinde de öyleydi. Ama çalışma şeyine kimse öyle duramaz.
Çok çalışkan birisiymiş galiba.
Abo, yeme içme hiç vız gelirdi ona. Yeter ki çalışsın. Çalışsın. Başka bir şey istemez. Çoluğa çocuğa kendinden bir lokma sokmaz ağzına. Çocuktan şey olur. Çocuklar başına toplamayınca bir şey yemez. Daha da o huyu gidiyor.
Çalışan <clears throat> demir pas tutmazmış.
Hı.
Burhan amca 90 yaşında varsın değil mi aşağı yukarı?
Öyle derler, evet. 90, 90.
Maşallah daha delikanlı gibi duruyorsun yani.
Evet, delikanlı gibi de değilim canım.
Yok yok, genç duruyorsun maşallah.
Siz geleceksiniz diye biraz sakal makalı topladım.
Hiç göstermiyorsun. <laughs> Öyle mi?
<laughs> Evet.
<laughs> Genç duruyorsun maşallah.
Evet. Evet.
Hayır. Öyle bir tanem işte. Dünya gelip geçiyor.
Burhan amca kaç torun var?
Kaç torun mu var?
Evet.
Sayısını bilemiyorum. Yani unuttum.
5 tane Murat'ım var.
Var, var, var. Torun dersen 2 orada var, 4 burada var, 3 orada var. Bunları teker teker ne ismini sayabilirim, ne kendilerini görebilirim. Evet.
2 tane Nazap'tan oğlu var. Oğlanların, 3 oğlanın torunu bir, 3 kızı var. Büyük oğlanın 3-4 oğlu var. Onun bir kızı bir oğlu var. Onun 3 kızı var. Onun da 2 oğlu bir kızı var.
Peki gelirler mi böyle sizi ziyarete falan?
Gelirler, gelirler.
Gelirler mi?
Çocuklarımız düşkün bize.
Maşallah.
Hepsi düşkün.
Evet, evet. Öyle, öyledir.
Abo. Çocuklarımız gibi hiç yok.
Yani dünyanın iyi çocuklarıdır hepsi de. Hiç incimedik kimseden.
Çocuklarımız gibi hiç yok. Akşam diyor ki keltoş o diyor. Torun, küçük torun. Bunun o büyüttüğüm oğlanın çocuğu diyor ki o keltoş diyor, bu da keltoş diyor. Babaanne ben onlarla konuşmam diyor. Şimdi bir torunumuz daha var. Allah esirgesin. Bunların var, bu hele şunun var 2 torun. Tadına doyulmuyor. Dolu maşallah dolu.
Torunun torunu var.
Peki arada sırada gider misiniz Epçe'ye Burhan amca?
Giderim de her sene.
Her sene gidiyorsun.
Benim evim var Develi'de.
Var mı evin?
Develi'de evim var.
Ha maşallah.
Evet, yazın oraya giderim, kışın buraya gelirim.
Çok güzel.
Evet.
Burada günlerin nasıl geçer Burhan amca?
Burada günlerim oturmakla, hanımla beraber boş boğazlık yapar evde. Şaka yaparız. Evet.
<laughs> Kavga etmezsiniz değil mi?
Hoşuna giderse kavga yapmayız. Hoşuna gitmeyen olursa kavga ederiz.
<laughs>
Çocuklarımız Allah işleri rast gelsin. Bize bakıyorlar. Pişiriyorlar, kurtarıyorlar, getiriyorlar, götürüyorlar. Biz de irade oturuyoruz.
Şimdi girerken gördüm. Burası da bir aile apartmanı. Çocuklar falan hep burada galiba, değil mi?
He he.
Buradalar, buradalar.
Yani
İki kız buradalar, yanımızdalar. Allah razı olsun. Biri de şeyde, Beylikdüzü'nde oturuyor.
evet, çok iyi.
Bahçeşehir'de. Oğlan. Bu şeyde oturuyor. He işte gönülleri istiyor, geldiler, görüyorlar.
Bahçeşehir'de oturuyor o.
Hı. Öyle.
Maşallah.
Büyük kız, büyük oğlanın küçük kızı İngiltere'de çocukların annesi Nazife. O da şeyde. Nereye kız? Silivri'de oturuyor. Öyle kurban oldum işte. Çocuklarla mesutuk Allah. Allah işleri rast gelsin. Kendilerinin yavruları da kendileri içsin.
Amin inşallah.
Çocuklarımızdan çok memnunum.
Memnunsunuz. Peki son olarak bir selam göndereceğiniz kimse var mı? Bir...
Vallahi Epçenin 7'sinden 70'ine kadar selamımı söyle.
Hepsinin hepsine selam.
Herkes hakkını helal eylesin. Ben hakkımı helal ediyorum onlara.
Sen hacı anne?
Ben de aynısını biliyorum bir tanem. Hepsine, büyüğüne, küçüğüne. Hiç tanımıyorum. Biz çıktığımızda çocuklar küçücük küçücük. Hiç tanımıyorum ki kurban oldum.
Kimseden azmadık, incimedik yani.
Anca babanı, anneni, onları, seni, o şeyi, akrabayı tanıyorum.
Bak,
Başka kimseye tanımıyorum bir tanem.
Tamam.
Eski şeyler bitmiş. Eskiden hatır vardı, gönül vardı, sohbet vardı. Şimdi yok onlar bir tanem, şimdi yok.
Eskiler daha iyiydi değil mi hacı anne?
Aa, eskiler birini gördün mü onu geçmeye, oo, çok fenaydı, çok.
Saygı sevgi daha fazlaydı.
Şimdi yok, kurban oldum, şimdi yok.
affedersin bir köpek geçse, bir gelin, kız onun önünü geçmezdi.
O onu geçemezdi.
O köpek geçecek de, o da o köpeğe saygı gösterip geçecekti. Öyleydi. Yani hepsi öyleydi. Yani o köpeğin önünü geçmezdi.
Amin.
Şimdi köpek de kimseye, kocasının önünü geçiyor.
<laughs> Doğru.
Evet.
Evet.
Öyle kurban.
Peki bu güzel sohbet için Burhan amca sana çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Hacı anne sana da çok teşekkür
Estağfurullah.
Sizin de geldiğinize ben
ediyorum.
Evet.
teşekkür ederim bir tane.
Rica ederiz.
Evet.
Canım benim.
Teşekkür ederim.
Çok çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Tanıştığımız için çok çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Evet.